Selamünaleyküm.
Selam Allah'ın selamı. Niye lan almıyorsun göt?
Evet.
Aleykümselam başkan.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Mesut Amir konuştu.
Neyse Buraklarla benim ne
Çocuğun elosuna baksa mıydık ya? Yapma İsmet.
Al lan şunu. Bokunu çıkarma.
O zaman İbo abim bir A P baylar ya. Ne diyorsun çıkar?
Bayla ya bayla.
Bir B girdi. Aha adam oyundan çıktı.
Şu an yara yedik.
üç kişi B tünele bakın kanka.
Amına kodumun zıp zıpı.
Adam skatı bir çekti. Pompa. Listen listen. Ya dog diyor. <laughs> Hello peace. Ya ben Şermuta. Ha pardon, o Almancaymış. Ben Türkçe sandım.
Attım attım Behzat. M dört var yerde.
Bas bas gaza bas bebeğim.
Nasıl ölmüyor oğlum?
Böyle ölür kanka.
Bir tane daha var herhalde.
Abi gelmedin gelmedin. Bak ne oldu şimdi.
Ne kadar komik.
You not talking. Hayırdır amına kodum. <laughs>
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Çocuk bir kere daha beni davet etti. Bir kere daha mı oynasam ya? Bilemedim. Başkalarıyla oynayak ya.
Kazanarak X P daha hızlı alınıyor, haberin olsun.
Sana fikrini sorduğum zaman cevap verirsin aslan parçası.
Ah sarılar bah sarışınlar.
Sanki biz bilmiyoruz müzik dinlemeyi. Ay ışığına soktum al.
Yer esmer kan sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.